Başlıyor ilk hücum şansı Anadolu Efes'in. Sinan Güler'le hücumda Anadolu Efes Stimac kapatmaya çalışıyor. Sinan turnikeyi bıraktı. Zor bir atış Sinan Güler'den isabetli ilk basket geliyor Anadolu Efes'ten. Stimac Semih Erden arkasında Stimac. Semih kapatıyor Stimac. Orada çabukluğunu kullandı ve basket Stimac'tan. Farmar. Karşısına Chuck Davis kaldı. Farmar üçlüyü gönderdi. Jordan Farmar. Kerem Gönlüm. Jamin Lucas. İzzet Türk Yılmaz bir top kaybı daha geldi. İzzet'ten güzel bir pas. Kate Simmons.
Yani şimdi İzzet'in
Müthiş bir smaç. Banvit'in yenilgileri ilk ligin ilk yarısı Anadolu Efes deplasmanı yetmiş dokuz altmış dokuz. Diğeri de Fenerbahçe savunmasına son on saniye artık ilk çeyrekte. Farmar kendi kullandı. Jordan Farmar kaçırdı. Stanko Baraç hücum reboundu. İzzet Türk Yılmaz müthiş bir blok yaptı. Son saniye Sami Mejia orta sahadan da o basketi buldu.
girerse basket.
İlk çeyrek gerçekten müthiş bitiyor. yirmi on üç. İşte önce bloğu izliyoruz.
Evet.
Gerçekten Baraç gibi bir oyuncuyu bloklamak öyle çok kolay bir iş değil. Burada top elinden çıkıyor Mejia'nın ve üç sayılık baskı kesmedi. Şimdi top kaybı Stimac'tan. Vujacic de geliyor Anadolu Efes. ikiye bir pozisyon. Vujacic kendi gitti çembere. Turnikeyi bıraktı. Kerem Tunçeri. İkili sıkıştırma Kerem Tunçeri. Şimdi Vujacic iki saniye, bir saniye. Vujacic süre dolarken attı. Hücum reboundu Kerem Gönlüm, basket Kerem Gönlüm.
Evet.
Chuck Davis çembere gitti Chuck Davis. Hani o kadar uzakta alıp gitmesi de büyük.
Evet. Evet. Azdır orada.
Şimdi James Serkan Erdoğan. Serkan Erdoğan Kerem Tunçeri'yi geçti. Turnikeyi bıraktı Serkan Erdoğan. Hani üç saniye bir top kaybı da Chuck Davis'ten. Savanovic hızlı geliyor Anadolu Efes. Sinan Güler çembere gitti, blok geldi ama basket kararı var. İşte az önce önce top kaybı, sonrasında burada Sinan'ın basketi. Orunene sahanın içine kadar girdi. Bu arada çok büyük itirazlar var. Semih'in perdelemesini kullandı. Çok güzel bir pas indirdi Semih Erden, smaçla bitiriyor. Taşıdı Chuck Davis. Chuck Davis pota altına Stimac'a, ondan Mejia'ya üç sayılık atış Mejia. Mejia bir Anadolu Efes. Farmar. Yine Semih ile ikili oynadı.
Yine.
Aynı oyunu yaptılar ve Semih bir kez daha basketi buldu.
Ama bu üçüncü kere. Evet, evet yani e, beklenildiği şekilde yine
Stimac top istedi. Serkan Erdoğan.
Serkan Erdoğan çok güzel indirdi pota altına Stimac. Önce bir fake sonrasında tipledi. Vladimir Stimac. Farmar. Farmar çembere gitti Jordan Farmar. İzzet Türk Yılmaz'a karşı birebir oynamak istiyor. beş saniye kaldı Kerem Gönlüm. İzzet Türk Yılmaz müthiş bir blok.
Evet.
Kerem Gönlüm kaldı karşısında. O da bu eşleşmeyi kullanmaya çalışacak.
Evet, o da bir şut bekliyor. İşte ya buldu ve soktu.
Mehi. Şimdi Kerem Gönlüm pota altına girdi. Kerem Gönlüm bıraktı yine.
Evet, mo- moladan iyi döndü diyebilirim. Aleyhte bir şey tabii.
İzzet Türk Yılmaz, Kalin Lucas. Onun da kenarda hemen tedavisi yapılacak. Kalin Lucas çok zor bir atış. Kalin Lucas.
Yani
bir dakika beş saniye. Jordan Farmar, Savanovic ekstra pası yaptı. Kerem Tunçeri, Semih Erden pota altında. Smaçla bitiriyor Semih Erden.
doğru.
Semih Mejia, Chuck Davis yine bir orta mesafe, bu kez isabetli Chuck Davis.
Maç bitti. Maç bitti.
seksen yetmiş dört. Son otuz beş saniye. Mejia istedi, topu aldı Mejia. Atışında isabet yok ve Banvit kazanıyor. Bandırma'da gülen taraf Banvit oldu.